Şu da olmaya tamamen akar gibi bir şey oldu.
Akar değil o. Cins değişikliği. İnceğiz'deyiz arkadaşlar. Nevzat Kızıltaş arkadaşın serasındayız. İnceğiz'in tek muz serası. Göründüğü gibi bahçemiz gayet güzel. Homojen görüntüsü var. Yalnız arada bazen böyle küçük fidanlarımız oluyor arkadaşlar. Bunun sebebi ne diye soruyorsanız, sebebi bu arkadaşlar. Kısmen bitkimizde göründüğü gibi köklerde mantar sıkıntısı var. Bu başlangıç döneminde olan sonuna doğru toparlamış ama bitkinin gelişiminde etkili arkadaşlar. Bunlar da yeni köklerimiz. Bu köklerimizde bu sıkıntılar yok sayılır. Eski köklerimizde ciddi bir şekilde var arkadaşlar. Bunu çözüldüğü zaman ki zaten dediğimiz gibi yeni gelen köklerimizde bu olay çok fazla değil. Yine de biz önlemimizi alacağız. Tekrar bir mantar uygulamasıyla bunu sonlandıracağız. Göründüğü gibi yanındaki bitki gayet güzel. Diğerleri de aynı şekilde. Yukarıya doğru da bu aynı görüntüde arkadaşlar. Şimdi arada başka olanlar da var. Onlara da bir göz gezdirelim. Evet arkadaşlar, zaten burada belli. İlk etapta ki problemli köklerimiz. Burada da gayet güçlü sonradan gelen köklerimiz var. Bu sayı arttıkça bu sıkıntılar gidecek arkadaşlar. Göründüğü gibi burada da köklerimiz var. Uçlarında ufak yollu kararmalar var. Bunu gidereceğiz. Giderdikçe bu da diğer bitkilerimizin seviyesine çıkacak. Şu kökü arttırdıkça bu problemlerimiz de azalacak. Çok fazla değil arkadaşlar, göründüğü gibi. Tabii ki seranın her tarafının toprağı aynı olmadığı için bu tür ufak tefek problemlerin olması çok normaldir. Evet. Genel anlamda sıkıntımız yok. Ama dediğimiz gibi arada ufaklıklar var. Sebebini de sizinle paylaştık. Burada da bir tane var ama göründüğü gibi gövde rengi çok güzel.
Ufak yollu derin ekimler de arkadaşlar bazen bitkimizin gelişmesinde sıkıntı yaratıyor. Evet, burada da ufak yollu kökte kararma var. Bunları kısa zamanda halledip bitkimizin normal gidişinde gitmesinin önünü açacağız. Zaten çok büyük problem değil.